Shmi Skywalker 6 yaşındayken ailesiyle beraber yolculuk yaptığı sırada uzay korsanları tarafından kaçırıldı ve kısa sürede köle haline getirildi. İlerleyen yıllarda Darth Plagueis ve onun çırağı Darth Sidious, Force'a boyun eğdirmeye çalıştı ve bunu belli bir oranda başardılar. Böylelikle karanlık taraf ve aydınlık taraf arasındaki denge bozuldu. Karanlık taraf baskın taraf haline geldi. Darth Plagueis bununla da yetinmedi. Bu sefer de midichlorianları kullanarak bir canlı yaratmaya çalıştı ama istediği sonucu alamadı. Aksine Force onun bu küstahlığına beklenmedik bir karşılık verdi. Force bir canlı yarattı ama bu canlı Plagueis'in isteğiyle değil, Force'un kendi isteğiyle olmuştu. Neden seçildiği bilinmese bile Shmi Skywalker kısa bir süre sonra dünyaya bir çocuk getirdi. Çocuk babasız doğmuştu. Shmi onun bir mucize olduğunu düşündü ve çocuğa Anakin ismini verdi. Yıllar sonra Qui-Gon Jinn Anakin'i keşfetti ve çocuğun seçilmiş kişi olduğunu düşündü. Bu durum kısa bir süre sonra bilgeliğiyle öne çıkan Darth Plagueis'ın da kulağına gitti. Durumu ciddiye alan Bilge Plagueis, Anakin'i bizzat görmek istedi ve gördüğü şey onu oldukça korkuttu. Force ona geleceği göstermişti. Asla var olmaması gereken bu çocuk Sith'lerin sonu olacaktı. Anakin Skywalker kolay bir çocukluk yaşamadı. Doğduğu andan itibaren köleydi. Çok ufak yaşlarda Gardulla Hutt tarafından annesi Shmi ile beraber satın alındı. Yeni sahipleri bir çöl gezegeni olan Tatooine'de yaşıyordu. Çok geçmeden Anakin ve annesi Shmi de Tatooine'e götürüldü. Gezegene ayak bastıkları sırada onlarla yolculuk eden kölelerden biri kaçmaya çalıştı ve beynindeki çipten dolayı korkunç bir şekilde hayatını kaybetti. Anakin böylelikle daha önce tanışmadığı iki kavramla tanıştı. Kölelik ve ölüm. Henüz bilmese bile bu kavramlar onun bütün hayatını şekillendirecekti. Anakin'in efendisi olan Gardulla Hutt bir tür mafyaydı ve kölelerine iyi davranmasıyla ünlü değildi. Anakin annesiyle beraber kalabalık bir odaya yerleştirildi ve sürekli öldürülme korkusuyla yaşamak zorunda kaldı. İlerleyen aylarda çevreyi gözlemleyen Anakin tamir yeteneğine sahip olduğunu fark etti ve bu yeteneği bir Toydarianlı olan Watto tarafından keşfedildi. Watto'nun hurda dükkanı vardı. Eğer Anakin alabilirse çocuğun eşsiz yeteneğini dükkanında kullanabilirdi. Neyse ki Watto ve Gardulla'nın ortak bir noktası vardı. İkisi de yarışlara ilgi duyuyordu ve yine bu yarışlarda bahis oynamayı seviyorlardı. Anakin ve annesine karşılık Gardulla ile bir bahis oynadı. Ertesi gün Watto, Anakin ve annesinin yeni sahibi olmuştu. Eski efendilerinin aksine Skywalker ailesine iyi davranıyordu. Onlara bazı imkanlar ve başlarını koyabilecekleri bir ev verdi. Tabi Watto kelimenin tam anlamıyla para gözdü. Anakin çok yetenekliydi ve Anakin sayesinde güzel paralar kazanıyordu. Bundan dolayı da onu kimseye vermek istemiyordu. Ama kaderin cilvesi olsa gerek, ilerleyen yıllarda Anakin üzerine son bir kez bahis oynadı. Bu sefer kaybetti.
Anakin'in her Jedi çırağı gibi kendi ışın kılıcını yapması gerekiyordu ve ışın kılıcını yapabilmek için son bir parçaya ihtiyacı vardı. Bir kristal bulmalıydı ve bulduğu kristali yaptığı ışın kılıcına takmalıydı. Bundan dolayı Obi Wan onu Ilium gezegenindeki bir mağaraya götürdü. Mağaranın girişinde Obi Wan çırağını karşısına çıkabilecek tehlikelere karşı uyardı. Kristali bulabilmek için yalnız başına mağaranın derinliklerine inmesi gerektiğini ve bunun günlerce sürebileceğini söyledi. Ama daha da önemlisi Anakin testlere tabi tutulacaktı. Bunların bazıları onun en derin korkuları olacaktı. Ustasından aldığı tavsiyeleri dinleyen Anakin mağaranın içine girdi. Kısa bir süre sonra ilk testiyle karşılaştı. İlk başta kendisini tekrardan köle olarak gördü ama buna bir anlam veremedi. Hemen ardından annesinin can havliyle bir yaratıktan kaçtığını gördü. Anakin annesini korumaya çalışsa bile başarısız oldu. Bunun üzerine pes etmeyi düşündü ama sonrasında çaresiz bir şekilde kristalleri aramaya devam etti. En sonunda aradığı kristalleri bulmayı başardı. Bulduğu kristali ışın kılıcına taktığı sırada Darth Maul'u karşısında buldu. Anakin kendini savunabilmek için eğitim amaçlı verilen ışın kılıcını kullanmaya çalıştı. Ama Maul Force'da ışın kılıcını Anakin'in elinden alıp duvara fırlattı. Hemen ardından Anakin'e gerçek bir ışın kılıcı verdi ve onu karanlık tarafa geçmesi için manipüle etmeye başladı. Anakin Maul'a direnmeye çalıştı ama kısa bir süre sonra onu zihninde yarattığını hatırladı. Bu bir testti ve Anakin karanlık tarafa yenik düşmedi. Maul geldiği gibi kaybolup gitti. Anakin kendine geldiğinde ustasını yanında buldu. Çırağının yaptığı ilk ışın kılıcını gören Obi Wan onunla gurur duydu. Ama daha ışın kılıcını test edemeden yeni göreve çıkmak zorunda kaldılar. Anakin'in Jedi olarak eğitim görmesi Jedi tarihinde pek görülmemiş sıra dışı bir durumdu. 9 yaşında konseyin karşısına çıkan Anakin Jedi olabilmek için çok geç kalmıştı. Normal şartlarda Anakin her Jedi gibi çok ufak yaşlarda eğitim almalıydı. Aksi takdirde duygu kontrolü konusunda sorunlar yaşayacaktı ve bundan dolayı karanlık tarafa düşebilirdi. Bundan dolayı da Jedi Konseyi Anakin'i eğitmek istemedi. Ama Anakin'in seçilmiş kişi olması bütün denklemleri bozmuştu. Jedi Konseyi istemese bile Anakin'in Jedi eğitim almasına izin verdi. Ancak sorunlar tam olarak burada başladı. Ne konsey ne de Obi Wan Anakin'e nasıl bir eğitim verilmesi gerektiğini çözemedi. Jedi Konseyi Anakin'e özel bir ayrıcalık göstermemeye çalışıyordu. Ama Anakin yaşıtlarından daha yetenekliydi ve aynı şekilde daha çabuk öğreniyordu. Onu diğer Jedi çıraklarıyla bir tuttukları için Anakin potansiyelini gösteremediğini düşünüyordu. Bu da onun kibirli biri olmasına neden oldu. Jedi tarikatı büyük bir oranda dogmatik sisteme sahipti.
Anakin ise dışarıdan geldiği için uyum sorunu yaşıyordu. Kurallara uymak onun için daha zordu. En basitinden Anakin geçmişine oldukça bağlıydı ve bundan dolayı duygularını kontrol etme konusunda eğitim alması gerekiyordu. Diğer Jedi'lar böyle bir sorun yaşamıyordu. Çünkü geçmişlerini hatırlamıyorlardı ve Anakin seçilmiş kişi olduğu için ilgileri üzerinde topluyordu. Bazı Jedi'lar Anakin'in varlığından memnun değildiler. Onu kıskanıyorlardı. Oysa Anakin hem seçilmiş kişi olmanın hem de köle olduğu zamanların yükünü üzerinde taşıyordu. Bugünlere kolay bir şekilde gelememişti ve var olmaya devam edebilmek için en iyisi olması gerekiyordu. Bu da onun kalabalıklar içinde yalnız kalmasına neden oldu. Obi Wan daha öncesinde bir çırak yetiştirmemişti. Eğitmeye başladığı ilk çırağı ise olağanüstü yeteneklere sahipti. Bundan dolayı da Obi Wan sık sık kendini yetersiz buluyordu. Ama Anakin Obi-Wan'a hayrandı. Bu sayede Anakin'le iyi bir iletişim kurmaya başladı. Anakin Obi-Wan'ı bir abi veya bir baba olarak görmeye başladı. Sonrasında Anakin'e çırak olarak Ahsoka Tano verildi. Anakin Ahsoka'yı da kız kardeş olarak gördü. Böylelikle Darth Vader olana dek bir daha yalnız kalmadı. Anakin evleneceği gün oldukça mutluydu ama içten içe burukluk yaşamaktaydı. Jedi'larda evlenmek yasak olduğu için gizli bir şekilde evlenmişti. Bundan dolayı ne Padme ne de Anakin değer verdiği insanları nikahına davet edememişti. Ve Anakin'in normalde karısına bir çeşit evlilik yüzüğü hediye etmesi gerekiyordu ama bunu da yapamıyordu. Çünkü Jedi'ların verebileceği değerli şeyleri yoktu. Onlar barış koruyucularıydı ve barışı sağlayabilmeleri için maddi kaygılardan vazgeçmeleri gerekiyordu. Nitekim Anakin de vazgeçmişti ama yine de karısının mutlu olmasını istiyordu. Uzun bir süre vereceği hediyenin ne olması gerektiğini düşünüp durdu. En sonunda bizzat kendisi tarafından yapılmış ve bir dönemler en yakın arkadaşı olan C-3PO'yu seçti. Zaten Anakin Jedi olduğu için C-3PO'yu görevlere götüremiyordu ve Padme senatör olduğundan dolayı tercüman bir droide her zaman ihtiyaç duyuyordu. Padme en başta hediyesini kabul etmek istemedi. Çünkü Anakin için C-3PO'nun önemini biliyordu. Ama Anakin onu ikna etmeyi başardı. Padme hediyesini kabul ettikten sonra aynı şekilde Anakin'e bir hediye vermek istedi. Anakin harika bir pilottu ve onun pilotluk becerisini arttıracak bir astrodroid vermek en mantıklısıydı. Tabi sık sık tehlikeli hamleler yapmayı sevdiği için onu koruyacak bir dostu da olmalıydı. Bundan dolayı en sadık koruyucusu olan R2'yu Anakin'e hediye olarak verdi. Anakin Obi-Wan'la düello yapana kadar R2'yu hiçbir zaman yanından ayırmadı. Anakin her zaman yaptığı gibi karısı Padme ile buluşmak istedi. Ama Anakin buluşma yerine geldiğinde karısı yerine onun yardımcılarından birini buldu. Padme acil bir durum olduğundan buluşmaya gelememişti. Ama Anakin'in dinleyebilmesi için bir hologram bırakmıştı. Anakin hologramı dinleyebilmek için Coruscant'ın tenha noktalarından birini buldu ve hologramı dinlemeye başladı. Padme Anakin'i çok sevdiğini söylediği sırada hologram Count Dooku'nun çırağı Asajj Ventress'in önüne geçti. Asajj O kadar sinsice yaklaşmıştı ki Anakin onun varlığından haberdar bile olmamıştı. Hologramı dinleyen Asajj, Anakin ve Padme arasındaki yasak ilişkiyi öğrenmiş oldu. Eline bir koz geçmişti ve bunu değerlendirmeye karar verdi. Padme'yi öldüreceğini söyleyerek Anakin'in kontrolden çıkmasını sağladı. Anakin başlarda Ventress'e karşı herhangi bir üstünlük sergileyemedi. Bu sırada ölümcül bir hata yaptı ve Ventress Anakin'i yüzünden yaralamayı başardı. Anakin aldığı yarayla daha da öfkelendi ve kısa sürede kontrolü ele geçirdi. Karanlık tarafın etkisi altına girmeye başlayan Anakin, Asajj Ventress'i elektrik kablolarına bağladı. Halihazırda yenilmiş rakibine defalarca kez elektrik verdi. Sonrasında Asajj Ventress'in işini bitirmeye karar verdi ve onu bulunduğu alanın yüksekliğinden faydalanarak aşağı attı. Şüphesiz ki Anakin klon savaşlarının yıldızıydı. Galaktik Cumhuriyet poster çocuğu olarak Anakin'i kullanıyordu. Ona korkusuz kahraman lakabını takmışlardı. Ve Anakin gerçekten lakabının hakkını veriyordu. Savaşlarda her zaman en önde oluyordu. Birçok Jedi'nin aksine risk almaktan çekinmiyordu ve yönettiği klonların her birine değer veriyordu. Onlarla bağ kurup yaşadığı sorunlara çözüm bulmaya çalışıyordu. Anakin'in yönettiği birliğin adı 501. Lejyon'du ve Kamino'da üretilmiş en iyi klonların bazıları bu birlikteydi. Yönettiği klonlar Anakin'e sadece saygı duymuyordu. Aynı zamanda ona hayatları pahasına güveniyorlardı ve bu sayede 501. Lejyon'a önderlik eden Anakin sayısız savaş kazandı. Aynı zamanda iyi bir öğretmendi. Henüz 19 yaşındayken Ahsoka Tano adında bir çırağı oldu ve Ahsoka'ya verilebilecek en iyi eğitimlerden birini verdi. Ahsoka, Anakin sayesinde o kadar iyi bir savaşçı oldu ki 16 yaşındayken Darth Maul'u yenmeyi başardı. Anakin'in pilotluk yeteneği de ortalamanın çok üstündeydi. Pod yarışı kazanan ilk insan olduğu için özel bir yere sahip ve Galaktik Cumhuriyet'in en iyi pilotuydu. Işın kılıcı kullanma konusunda da inanılmaz yetenekliydi. 22 yaşında olmasına rağmen Jedi tarikatında Yoda ve Mace Windu'dan hemen sonra geliyordu. Bütün bunlar onu yenilmez ve korkusuz bir kahraman gibi gösteriyordu. Bir yerden sonra kaybetme korkusunun esiri oldu ve imparatorluğun en korkulan adamına dönüştü. An itibariyle videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek hafta Darth Vader hakkında bilinmeyenler videosuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Son olarak videolarıma like atarak ve bana abone olarak destek olabilirsiniz.